Düzce'de iş adamları ile bir araya gelen Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Türkiye'nin ekonomik gelişimi ile ilgili yapılan son çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı her hafta düzenli olarak belirlenen şehirlerde iş dünyası buluşmaları gerçekleştiriyor. Bu haftaki buluşma ise Düzce'de gerçekleştirildi. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın önderliğinde gerçekleştirilen iş dünyası buluşmalarına Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Düzce Valisi Cevdet Atay, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ile ilgili kurum ve kuruluş temsilcileri, iş insanları katılım sağladı. Açılış konuşmasını yapan Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tuncay Şahin, Düzce'de 5 organize sanayi bölgesinin bulunduğunu belirterek başladığı konuşmasına,
Konuşmaları, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Sayın Doktor Nurettin Nebati'nin selamlama konuşmaları ve devamında sunumları, soru ve cevaplar, talepler, açılış konuşmalarını yapmak üzere Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Tuncay Şahin'i kürsüye davet ediyoruz.
Fabrikalar burada, hizmeti biz ediyoruz. Genel merkezleri başka yerde olduğu için bunlardan ne belediyemiz, ne valiliğimiz, ne Düzce olarak biz katkı payı alamıyoruz. Maalesef büyük şehirler zaten burada şey yapıyor. Tabii Sayın Valim ve Bakanım, vekillerim sayesinde gümrük kurduk Düzce'ye. İnşallah Kayseri, Balıkesir ve üçüncüsünü burada kuracağız. Ticaret sanayi odası olarak. Gümrük Birliği için işte hep birlikte çalışıyoruz.
buluşmanın Düzce'de yapılmasından dolayı mutlu olduğunu dile getiren Düzce Valisi Cevdet Atay ise,
Belirtmek istiyorum. Burada iş dünyamızın kıymetli temsilcileri, oda başkanlarımız, ilimizin ticaret insanları, buradaki problemleri ve bunların çözümlerini bir arada Sayın Bakanımızla konuşma imkanı bulacaklar. Burada Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız çok değerli Sayın Nurettin Nebati Bey'in ilimize ciddi anlamda katkı sağlayacağını, iş dünyasına katkı sağlayacağına olan umudum nettir. Kendisi pratik çözümleri olan ve iş dünyasından gelen bir insan olarak, aynı zamanda şimdi Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı olarak mutlaka Düzce'mize yol gösterici, bazı konularda tedavi edici, bazı konularda mevcut durumun daha iyi götürücü önerileri olacaktır. Ve
daha sonra söz alan Maliye ve Hazine Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati, Büyükelçilerin açıklamasına yönelik konuşarak,
Büyükelçiler, bir takım büyükelçiler ve onun içerideki destekçileri uluslararası hukuku çiğneyecek bir adım atmışlardır.
Ama unuttukları bir şey var. Türkiye bugün artık sıraya çekilecek bir ülke konumunda olan bir ülke değil. Hiç kimse uluslararası hukuk normlarını, geleneklerini aşarak Türkiye'ye parmak sallayamaz. Nitekim bunu en aşağıdan en yukarıya kadar üslubuyla düzeltilmesi noktasında gerekenler söylendi. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın çok isabetli hamlesi, ilkeli duruşu sayesinde Dışişleri Bakanlığımız uluslararası hukukun kendisine tanıdığı haklar çerçevesinde gerekli adımları attı. Böylece kazanan ilkeli duruş oldu. Çünkü tarihi dik duranlar, ilkeleri ve değerleri için gerekirse köprüleri yıkanlar yazarlar. Biz tarih yazıyoruz. Sadece ulusal ekonominin büyütülmesi, refahın topluma yayılmasıyla değil, aynı zamanda uluslararası arenada Türkiye'nin farklılığını ortaya koyan, gücünü ortaya koyan, geçmişten tevarüz eden kültürü ve medeniyetinin kendisine vermiş olduğu özgüvenle hareket eden bir duruş sergilemiştir. Bundan sonra da sergilemeye devam edecek. Bu milletin hasletleri onun kişiliğinde vücut bulmuştur. Bu milletin fıtriyatında ve hissiyatında ne varsa topyekün Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kendisini ortaya koymuştur. Dün mecliste Suriye ile ilgili bir tezkere, Irak ve Suriye'ye de asker gönderme içeren tezkere geçti. Türkiye ilkeli duruşu, ulusal güvenliği ve çıkarları için adım atılması gereken yerlerde adımını atıyor. Amaç komşu ülkelerin toprak bütünlüğünü ve birliğini hiçbir surette halel getirmeden Türkiye'nin milli güvenliğine ve geleceğine yönelik olarak ortaya çıkabilecek tehditlere doğrudan müdahale etme olanağı sağlar. PKK, PYD, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütlerinin bölücü faaliyetlerini önlemeye yönelik bir tezkeredir.
Bu tezkerenin tek gayesi hem milletimizin hem de bölge halklarımızın huzurunu temin etmektir. Hayırlı olsun. Ekonomide de öncelikli hedeflerimiz var. Hane halkı ve reel sektör üzerindeki finansman baskısını azaltmaya yönelik olarak adımlar atıyoruz. Bakın, dünyada şu anda tedarik zincirlerinde bir bozulma var. Ciddi bir bozulma var. Emtia fiyatları dünyanın her tarafında artıyor. Ve taşıma, lojistik, konteyner fiyatları, bunları üst üste eklediğiniz zaman üretim maliyetleri sadece dünyada değil, hali hazırdaki bütün firmalarımızı da zorluyor. Bu durum bir de yüksek kredi faiziyle de bir araya gelince ülkemizin üretici sektörlerinde büyük bir baskı oluşturmaktadır. Nitekim bakın, ticari kredilerde yıllık artış oranı geçen yılın Ekim ayında %18 iken mevcut durumda %6,4'e düştü. Merkez Bankası bir hamlede bulundu. 200 baz puanlık bir düşüş gerçekleştirdi. Şimdi biz Sanayi ve Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde iş dünyasıyla bir toplantı yapıyoruz. Üretim odaklı bir işletmenin sahibi faiz oranlarının düşmesinden rahatsız olur mu? Türkiye'de enteresan bir şekilde bazı mahfillerde bize öğretilmiş bir yanlışın sürekli uygulanması noktasında gösterilen baskıyla hareket ediyor. Üretici finansmana ulaşmak istiyor. İhracatta patlama var. Kapasite kullanım oranları en yüksek seviyeye gelmiş durumda. Siparişler devam ediyor ve önümüzdeki süreçte bu siparişlerin devam edeceğine yönelik de bir beklenti var. Ne yapılacak? Yeni yatırımlar yapılacak. Veya ticaret hacminizin genişlemesi için bir finansmana ihtiyacınız var. Merkez Bankası almış olduğu 200 baz puanlık bir indirimle bu kapıyı açmıştır. Ve sadece bu yolda yönelik olarak değil, sonrasında kamu bankaları malum peşi sıra faiz indirimini açıkladılar. Konut kredi faizlerinde %1,37 olan oran aylık 1,29'a, ticari kredi faizlerinde de 200 baz puanlık bir düşüşe kadar bir indirime gittiler.
Düzce Belediyesi, başta şehir merkezinin trafik yoğunluğunun azaltılması olmak üzere ulaşımdan kaynaklı kirliliğin önüne geçmek için alternatif güzergah çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Kuzeybatı Çevre Yolu'nu Hal Kavşağı'na bağlayacak yolun 5 kilometrelik ikinci etap çalışmaları devam ediyor. Düzce Belediyesi tarafından Mart ayında başlatılan Kuzeybatı Çevre Yolu'nu Hal Kavşağı'na bağlama çalışmalarının 5 kilometreden oluşan ikinci etabına yönelik altyapı çalışmaları hızla sürüyor. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü 25 metre genişliğindeki çevre yolunun Hal Kavşağı ve Fen Lisesi arasında bulunan 3 kilometreden oluşan ilk etabının su, yağmurlama ve kanalizasyon hatlarını tamamlamasının ardından asfaltlama işlemine geçildi. Hızlı şekilde çalışmalarını devam ettiren müdürlük, 5 kişilik gruplar halinde 3 ekip, 3 iş makinesi, 4 kamyonla Fen Lisesi önünden Çamköy Kavşağı'na kadar sürecek olan ikinci etapın çalışmalarına hız verdi. Yoğun bir programla çalışmalarını sürdüren ekipler, 5 kilometreden oluşan bölgede 1,5 kilometrelik su, 2 kilometrelik kanalizasyon ve 3 kilometrelik yağmurlama hattının tamamlanmasını sağladı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, bölgede çalışmaların hızlı şekilde devam ettiği ve kısa sürede tamamlanacağını kaydederek kendi öz kaynaklarımız ile sürdürdüğümüz altyapı çalışmalarımız hızla ilerliyor. Alternatif yollara yönelik yaptığımız çalışma neticesinde şehir merkezimiz yoğun trafik yükünün azaltılmasını hedefliyoruz. Ek olarak bu çalışma ulaşımdan kaynaklanan hava kirliliği ile mücadelemizde de büyük katkı sağlayacak. Hava kalitemiz artacak. Düzce'nin artan trafik yükünü göz önünde bulundurarak farklı alternatif yollar için değerlendirme ve proje çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Akçakoca Çayağzı sahil mevkinde 2 metre boyunda yunus balığı kurşunlanarak öldürülmüş halde sahile vurdu. Çayağzı sahilinde ölü yunus balığı görenler balığın yanına yaklaşınca sırt bölgesinde tüfekle ateş edilerek açılmış saçma izlerinin olduğunu gördü. Yaklaşık 2 metre uzunluğundaki yunusun kurşunlanarak öldüğünü iddia eden olta balıkçıları durumu belediye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine belediye ekipleri ölü yunusu kaldırmak için çalışma başlattı.
Kaçmaya bu ya.
Olimpik Anneler Kadın Kooperatifi Başkanı Nermin Alayıldız, aldıkları devlet desteğiyle hızlı bir şekilde büyümeye devam ettiklerini söyledi. Alayıldız, 63 üye ve 35'in üzerinde tedarikçi ile hizmet verdiklerini, siparişlere yetişmekte zorlandıklarını vurguladı. Gençleri bağımlılıktan uzak tutup spora yönlendirmek ve bu süreçte annelerinin de yanında olmasını sağlamak amacıyla kurulan Düzce Olimpik Anneler Kadın Kooperatifi Türkiye'de bir ilk olma özelliğini taşıyor. Siparişlere yetişmekte zorlanan kooperatif üyeleri dijital mağaza satışlarına ara vermek zorunda kaldı. Düzce'de birçok anaokulunda minikler kooperatif annelerin hazırladığı leziz ve sağlıklı ürünler ile besleniyor. Düzce Olimpik Anneler Kadın Kooperatifi Başkanı Nermin Alayıldız, yapılan çalışmalar ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Alayıldız, özellikle bağımlılık ile mücadele edilen süreçte çocukları daha fazla spora yönlendirmek istediklerini dile getirerek Olimpik Anneler Kooperatifini kurduk. Kooperatifimizin üyeleri, ortakları ve tedarikçilerin hepsi sporcu annelerinden oluşuyor. Biz kooperatifçiliği çok iyi bilmeden bu oluşumu gerçekleştirdik. Baktık ki sosyal kooperatifçilik alanında çalışıyoruz. Biz kar amacı gütmeden bu işi yapmıştık. Kooperatifin gelirinin tamamını spora harcanıyor. Özellikle bağımlılıkla mücadele ettiğimiz şu dönemde çocukları daha fazla sporun içerisinde tutmak istiyoruz. Anneleri de çocuklarının yanında olsun istiyoruz dedi. Düzce Belediyesi hizmete yeni açtığı parklarla yeşili ve huzuru bir araya getirerek şehirde yeni yaşam alanları oluşturmaya devam ediyor. Son olarak Aşağı Yahyalar Mahallesi'nde hizmete açılan park hem çocukları hem mahalle sakinlerini sevindirdi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün mahalle sözleşmeleri kapsamında verdiği her mahalleye park sözü yerine getiriliyor. Belediye ekipleri park ihtiyacının karşılanması için çalışmalar yürütürken belirlenen alanlarda park yapımını hızlandırıyor. Mahallelerle ilgili tüm bilgileri kent bilgi sistemi ile belirleyen Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ardından imar planına göre park için ayrılan alanlarda çalışmaları başlatıyor. Bu çerçevede Aşağı Yahyalar Mahallesi'nde 1521 metrekare alanı değerlendiren ekipler, alanın 550 metrekaresini yeşil alan olarak vatandaşların kullanımına açtı. Çocuklar için oyun gruplarının olacağı yeni parkta vatandaşların nefes alabilecekleri oturma grupları da yerleştirildi. Park alanlarını arttırarak gençlerin de spor aktiviteleriyle kendilerini geliştirmeleri ve serbest zamanlarını verimli geçirmeleri amaçlanıyor. Gençler için 3 potanın olduğu basketbol sahası da park içinde yerini aldı. Ayrıca vatandaşlar için de fitness aletleri yerleştirildi. Aşağı Yahyalar Mahallesi sakinlerinden Ali Çırak, park ihtiyaçlarını gidererek Başkan Özlü'ye minnettar olduklarını kaydederek sitemizin ve bölgenin böyle bir parka ihtiyacımız vardı. Başkanımız ve Park Bahçeler Müdürlüğümüzle görüşmemiz oldu. Belediyemiz ihtiyaçlarımız doğrultusunda parkımızı yaptılar. Gayet güzel oldu. Mahallemizdeki 170 hanenin bu parka ihtiyacı vardı. Başkanımıza emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Muhtarımız da öncülük etti. Ona da teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum diye konuştu. Parkta gönüllülerince eğlenen çocuklar belediyeye teşekkür etmeyi de unutmadı. Konuralp'te bulunan 1323 yılında Bizanslılardan şehri alan Konuralp Bey'in türbesinde restore çalışmaları devam ediyor. Türbenin iç dekorasyonunda sona gelinirken ışıklandırma çalışmaları da tamamlandı. Milattan önce 3. yüzyıla uzanan tarihiyle büyük bir öneme sahip olan Konuralp Antik Kenti'ne adını veren Osman Bey'in silah arkadaşlarından Konuralp Bey'in türbesinde restorasyon çalışmaları sona yaklaşıyor. İlk olarak türbenin cam korkulukları, cam ve kapı doğramaları ahşaptan yapılarak sandukaların kaideleri mermer ile kaplanmıştı. Konuralp Bey, Bağdatlı Şeyh Hacı Hafız ve Ali Hamza'nın sandukaları temizlenerek üzerindeki örtüler değiştirildi.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü tarafından özel bir itina gösterilen Konuralp Bey Türbesi'nin içi de ışıklandırıldı. Öte yandan türbenin yanına sandukalarla ilgili açıklama tabelası da yerleştirildi. Düzce Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Furkan Dertli ve Yönetim Kurulu üyeleri, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'ı ziyaret ederek üniversite öğrencilerinin sorunlarını ve taleplerini birinci ağızdan dile getirdi. Düzce Belediyesi Kent Konseyi Gençlik Meclisi Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'ı makamında ziyaret etti. Gençlik Meclisi, üniversite öğrencilerinin şehre olan uyumu ve sosyal olanaklarının genişletilmesi amacıyla hazırlanan projelerden bahsetti. Düzce Belediyesi Gençlik Meclisi Başkanı Furkan Dertli, Düzce'de öğrenim gören öğrencilerin sosyal hayatlarını iyileştirici ve aynı zamanda gençlerin Düzce'yi gezip görmeleri açısından önemli olan Gez Gör Düzce projesi ile Düzce'nin daha iyi tanınması fırsatını yaratmak istiyoruz. Gençlerin sosyal yaşamlarını daha kaliteli geçirebilmeleri için yapılacak etkinlikler hem ilimizin gelişmesine hem de üniversitemizin imajını olumlu yönden destekleyecektir. Ayrıca Gençlik Meclisi'nin üniversite öğrencileriyle daha sık bir araya gelebilmesi için gerekli adımların atılmasında yardımcı olunmasını istiyoruz. Böylelikle gençlerimizin sorunlarını dinleyerek sizlere aktarabiliriz şeklinde konuştu. Düzce Uğur Fen ve Anadolu Lisesi öğrencisi Mecit Taha Işık, Süpermoto Open yarışında birinci oldu. 16 yaşındaki şampiyon motosiklet kullanıcılarına uyarılarda bulunmayı da ihmal etmedi. Türkiye Motosiklet Federasyonu tarafından Uşak'ta düzenlenen Türkiye Süpermoto Şampiyonası'nda sezonun dördüncü ve son ayak yarışları yapıldı. Şampiyona kapsamında düzenlenen Süpermoto Open yarışında Düzce Uğur Fen ve Anadolu Lisesi öğrencisi Mecit Taha Işık sezonu zirvede tamamladı. Motosiklet eğitimine 5 yaşında denge çalışmalarıyla başlayan 11. sınıf öğrencisi Mecit Taha Işık, babasına örnek aldığını belirtti. Babasının da başarılı bir motosiklet yarışçısı olduğunu söyleyen Işık, "Bu sene 5. Türkiye şampiyonluğumu aldığım için çok mutluyum. İnşallah bir dahaki sene tekrardan şampiyonluk yaşayabilirim. Hedefim Avrupa ve Dünya şampiyonluğu ama aynı zamanda derslerimi de ihmal etmemeye özen gösteriyorum" dedi. Türkiye şampiyonu olmasına rağmen bu sene ehliyetini alıp trafiğe çıkmaya başladığını söyleyen Işık, "Küçük kardeşlerimize ve ehliyeti olmayan büyüklerimizle kesinlikle dışarıda ehliyetsiz, kasksız, montsuz motosiklete binmemelerini rica ediyorum. Hız isteyen, aksiyon yaşamak isteyen varsa pistlere gelebilir" ifadelerini kullandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kuvvet komutanlıklarında Milli Savunma Üniversitesi'nde görevlendirilmek üzere 2021 yılı dış kaynaktan muvazzaf subay adayı temin edilecek. Adaylar ön başvurularını 14 Kasım 2021 saat 23.59'a kadar personeltemin.msb.gov.tr internet adresinden e-devlet şifresiyle giriş yaparak çevrim içi olarak yapacaklar. Şahsen, posta kanalı ile, dilekçe ile veya diğer şekillerde yapılacak başvurular kabul edilmeyecek. Basın İlan Kurumu ilan portalı www.ilan.gov.tr adresinde yer alan duyuruya göre, Muvazzaf Subay 926 sayılı TSK Personel Kanunu kapsamında en az 4 yıl süreli fakülte veya yüksekokulları bitiren ve kılavuzun müteakip bölümlerinde açıklanan şartları sağlayan kadın veya erkeklerden istihdam edilen subay olarak açıklandı.
Düzce'nin İkizler Yaylası'nda ikamet eden bir vatandaş rahatsızlanınca durumu ambulans ekiplerine bildirildi. Yoğun yağış sonrasında çamurlaşan yolu kullanarak bölgeye ulaşan ambulans ekipleri vatandaşları sevindirdi. Düzce'nin Kaynaşlı ilçesine bağlı 1280 rakımda bulunan İkizler Yaylası'nda ikamet eden bir vatandaş rahatsızlık geçirdi. Ailesi durumu hemen 112 acil ekiplerine bildirdi. Ekipler yaylada rahatsızlanan vatandaş için harekete geçti. Geçtiğimiz günlerde etkili olan sağanak yağış sonrasında bölgeye sevk edilen ambulans, çamurlaşan yolda zorlu alanları geçerek yaylaya ulaştı. Hastayı yaylaya kadar gelip alan ambulans ekiplerini gören vatandaşlar sosyal medya hesabından sevincini paylaşarak artık yaylaya bile ambulans çok çabuk geliyor. İkizler Yaylası Düzce, nereden nereye ifadelerini kullandı. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personellerine ilk yardım eğitimi verildi. Kamu kurum ve kuruluşlarında olası ilk yardım durumlarında sorun yaşanmaması için personellere yönelik eğitimler verilmeye devam ediyor. Daha önce birçok kurum çalışanlarına yönelik verilen ilk yardım eğitimleri son olarak Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü personellerine verildi. İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından verilen eğitimler uygulamalı olarak anlatıldı. Bitexen Düzcespor Ziraat Türkiye Kupası 3. tur maçında normal süresi 0-0, uzatmaları 1-1 biten müsabakada deplasmanda Hekimoğlu Trabzon takımına penaltı atışları sonrasında 6-5 yenildi ve kupaya veda etti. Temsilcimiz ikinci turda deplasmanda İçel İdman Yurdu Spor'u penaltı atışları sonrasında 7-6 yenmiş ve 3. tura yükselmişti. Maçta 90 dakika golsüz sonuçlandı. Uzatma dakikalarında 92. dakikada Hekimoğlu Trabzon Berkay Kara takımını 1-0 öne geçirdi. Geriye düşen Bitexen Düzcespor oyunu bırakmadı ve 103. dakikada Nevzat'ın kullandığı korner atışında topa iyi yükselen Furkan Temizsoy'un kafa vuruşu ile eşitliği sağladı. Uzatma dakikaları 1-1 sonuçlandı ve penaltı atışlarına geçildi. Kırmızı lacivertlerde Nevzat Bilen, Erdi Kasapoğlu, Onur Şirin ve Furkan Temizsoy penaltı atışlarını gole çevirdi. 5. penaltıyı kullanan Batuhan Arslan topu kaleciye nişanladı. Bitexen Düzcespor, Hekimoğlu Trabzonspor karşısına Ersin, Aydın, Berkehan Biçer, Recep Kalkan, Emre Bekir, Erdi Kasapoğlu, Muhammed Ali Balotçu, Batuhan Arslan, Erkan Şahin, Alperen Özşahin, Tugay Keleş ve Eren Yeşil 11 ile çıktı. Teknik sorumlu Yavuz İncedal 1-0 kanalından Kızılcabölük Spor maçında oynayan Dede Çelik, Erçin Ilgaz, Hazarcan Geçtürk, Osman Boz, Oğuzhan Erdoğan, Samet Eker ve Murat Gürbüzoğlu Hekimoğlu karşısında kadroda yer vermedi.